Yapmayın kralım.
Bir, bir ruhsuzluk var üzerimizde.
Bir izleyelim de.
Deixa a timidez de lado, puxa.
<laughs> Ne?
Nasıl ya?
<laughs> Ah lan.
He was special.
Cips gurmeleri iyi bilir, T C'nin en iyi cipsi. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük. Gerçek gurmelerin cipsi.
Harbiden ya.
Sadece.
Kötü. Kötü.
Kimse bundaki kare cipsi söylememiş.
İyi.
Bir babadır bizim için.
Kötü.
Daha üstü gelmedi.
Kötü.
Babayı anmayacak mıyız?
Kötü. Böyle sahneler yaşanabiliyor. <laughs> Dil bozuldu.
Şi, bu ne arıyor bu saatte şimdi?
Nazi Nazi.
Nazi mi yapıyor lan orada o?
Evet evet o ondan şey yapıyor.
Şi, bu ne arıyor bu saatte şimdi?
Hareket şey, onun işareti. Hitler'in işareti. Ondan atıyor kuru kafayı.
Yapar mı yaparlar.
Ayaza serdim ah.
Seremeden topladı.
Ah lan.
Merhabalar hanımefendi. Instagram'da sizi gördüm. Adeta büyülendim. Sizin gibi bir bayanın nasıl daha önce karşıma çıkmadığına hayret ediyorum. Saçlarınızın rengi geceyi gündüze çevirdi. Gözlerinizdeki ışık hayatımı parlattı adeta. Sizinle hayat hakkında konuşmak isterim. Bir bakarsınız hayatımız hakkında konuşmuş oluruz. Ne dediniz o işe?
Bilinen görüldü.
<laughs>
Ayvayı mı yesek, yarrağı mı yesek ben anlamadım ki.
Ne alaka lan?
Yarrağı yesek bundan iyiydi. Ayvayı yedik ya.
Aa, yapıyor muyuz?
Ben nefesimi tutarken bağırabiliyorum. Aa.
Ya bak. Amcık.
Abi niye durdurdun? Niye durdurdun?
Başa sarıyoruz, başa sarıyoruz. Yapma ya. Sen tam aa diyerek yap. Amcık.
Var.
Kapat lan sesini.
Ama mikrofonunu kapat.
Tamam bekle. <laughs> Tamam hadi.
Abi <laughs> Tamam.
Nefesi alıyoruz ve duruyoruz. Okey, bu mudur? Okey.
Tamam. Ben ses çıkartabiliyor muyum? Serbest mi?
Herkes bir sigarasını falan bıraksın kenara. Dur ben daha söndüreyim. <laughs> Mikrofona nasıl kapatma ya.
<laughs>
Hadi.
Geldim.
Gerçekten dayanamadığınız yerde bırakın.
Aa.
Sorumlu değil sonrasına. Hadi.
Tamam.
Yedik ya.
Ben nasıl iyileştim? altmış yaşındayım ama.
Aa!
<laughs> Lan bitirdi, niye bitirdi?
Oh.
Niye bitirdi? Niye bitirdi? Saymam ben bu arada. yirmi saniye daha ekledim oraya. Birinci oldum.
Hayır, hayır, Deniz nerede arada? Gör, duyan var mı onu? Deniz <laughs> bir şey isyan etmeyecek.
<laughs>
Ben ben otuz beşte bitirdim.
Ben ben geldim yirmiye de zar zor bir şekilde. Deniz Deniz
Ölüyorduk abi ya. Can veriyorduk vallahi bak.
Abi yalan bu arada, ben a- altmış yaşındayım, öyle bir şey yok.
<laughs>
Of. Tamamız.
Oğlum nefes alışıma bir şey oldu benim.
That's G B P. The price go up if it's U S D. Better watch your words, I get you by the shit you tweet.
Oğlum gece harbi arabayı gördüm bak ama görmedim beni, hikaye falan da etkiledi. Ben bir yere falan atarlar diye çekindim ondan. Geçen gün bir tane izleyicimle kapıştım yolda. Onda da bir yem vardı. Hem kaçta hatırlamıyorum ama garip garip uzunları yaktı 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 yaktı. Götüme gelip gelip uzunları yakıyor, sağıma geçiyor gaza basıyor, sağıma geçip gaza basıyor. Sonra bir kişi de kameraya çekiyordu. Ben farkında değildim ama ben zannettim ki beni dürtüyor yani arkadan sürekli. Bir bastım geçtim. En son ışıklarda buluştuk zaten çocuklar arkadan geldi. Kamerayı olsa bana doğru tutuyor diye çekiyor lan dedim. Geri indirdi kamerayı gitti abi. Büyük ihtimalle izleyicim diye düşünüyorum. Herhalde rastgele bir arabayla attıkları V S'yi çekmiyorlardı diye düşünüyorum. O inanılmaz darladı beni ya. Yapmayın oğlum. Kafamda başka bir yere. Telefonla bir, bir şeyle birisiyle konuşuyorum. Bir iş konuşuyorum falan büyük ihtimalle. Aklıma geldi birden. Baktım ondan sonra.
Ya, seni tanımayan yok ki.
Ama biliyorduk. Ay.
Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şey.
Ben nefesi aldım aldım demeyecekti. Daha da bir nefes alışverişme bir sıkıntı var şu an ha. Kötü.
P U B G Mobile tuvaleti.
Story'e kırk yedi yanıt gelmiş ama sen yazmadın diye üzülüyormuşum gibi bir gece. Bir ay telefona dokunmasam kırk yedi mesaj gelmez.
Yarama lan Nil.
Bu ne lan?
Fakirliğin amına koyayım arkadaşlar. Vallahi bu fakirliğin amına koyayım.
Aa şey, E, kapı açma yöntemi. Kapıyı açıyorlar böyle. Bak indiriyor, kapıyı açıyor sonra.
Bu fakirliğin amına koyayım arkadaşlar. Vallahi bu fakirliğin amına koyayım. Gittik gezdik, dolaştık, yine geldik bahçenin içine amına koyayım. Nereye gidersen git amına koyayım, çalışmaktan kurtulamıyorsun amına koyayım. Gittik bir hafta kafamızı dinleyek dedik amına koyayım. Gezdik, dolaştık. Bugün yine bahçeye geldik amına koyayım.
<laughs>
Lan Samet! Aferin a**ına koydu.
Ananı at safarisine çıkarayım.
Ay lan.
Bir sürü atla safariye çıksın anan.
Arkadaşlar yaptıkları efekte bakar mısınız? Ne kadar gerçekçi. Oha, çok güzel, çok iyi.
Aa vay canına.
O zaman derim kalk, trankomuz kas, elimde durmaz, telefon çalar ama ben açmam ya yerinde durmaz.
Yaşanmıştır.
Lamine Yamal. Yamal bir çalım. Yamal ikinci çalım. Yamal!
Uuu. Garip bir eleman ya bu çocuk.
Babası oldu benimkinin.
Yamal fena
<laughs> Harbiden gidilir. Yapmayın kralım. <laughs>
Samet ilginç bir şekilde Crespo'ya nişanladı topu.
Neresi lan burası? Yukarıya doğruysa. Neresi lan burası? Oğlum harbi şu...
İtalya bence ya.
İtalya mı?
Öyle biraz.
Burasının Antarktika olduğunu söylersem üzülürsün ama değil mi? Ant- biraz cahil cahil konuşma. Antarktika burası.
Pardon abi. Pardon.
Antarktika mı?
Evet.
Antarktikası buzlu değil mi abi?
Abicim o Afrika buzlu olan kısmı.
<laughs>
Denizi kekliyordum olmadı. Hı. Bu, bu iki defa mı ne üç defa abimin kafasını gitti yardı. Düşün bu. İki üç defa.
Düşürdünüz mü?
Yo, bu ayakları böyle kilidi olmayınca bir yokuşta tak diye geliyor bir ev ima alınca. İkisinde kafasını yardı, birisinde diz kapağını falan yardı. Birinde bir şeyler oldu yani, bayağı bir sıkıntı yaşadı. V S atıyor sürekli.
Amalfi sahiliymiş orası.
Hı.
Amalfi sahili.
Ah.
İtalya'nın güneyindeymiş.
<laughs> Neresiymiş orası?
Amalfi sahili.
Neresi?
Nasıl yani?
Amalfi sahili. Ya öyle diyor. Öyle. Amalfi sahili. İtalya'nın güneyinde bir sahil.
Aha, İtal İtalya mı?
Aynen.
Ben neyim be? Ben neyim be? O Antarktika falan değilmiş Barış abi.
Antarktika olamaz zaten, gerizekalı.
<chuckles> Antarktika'nın ne olduğunu biliyor musun Deniz?
Bakma Google'a.
<laughs>
Yok. Bakmak istemiyorum.
Bilmiyor musun?
Bir hayvan.
A-
Hayvan mı?
Evet.
Antarktika aslında bir hayvan demeyecek, o yüzden ben sana trollüyorum.
Uzun kuyruklu bir hayvan hem de.
Ama ismi bir ülkeye, bir yere benzediği için o yüzden biz Antarktika dedik. Hiç görmedin mi?
Evet.
Uzun kuyruklu ayı gibi beyaz.
Tüyleri bu pembemsi böyle, hatta böyle pembe bir yara ca-
Abi
Pembe de değil lan, boş
canavara benziyor.
Şu an beni kandırıyorsun gibi.
yapma. Pen, pembe detayı biraz kandırmaya giriyor ama.
Marsupilami'yi hatırlıyor musun? Öyle bir çizgi film vardı.
Zürafanın erkeği değil mi abi?
<laughs>
<chuckles>
Zürafanın erkeği.
Zürafanın e, zürafanın erkeği derken ben o detaya da bir takıldım şu an. Nasıl yani?
<chuckles> Zürafanın erkeği ne demek?
Antarktika.
He. Zebra ne biliyor musun?
Zebra O da aslanın sözü olabilir, bilmiyorum.
<chuckles> Oğlum sen bu kadar bilgisiz olamazsın ya.
<chuckles>
Nasıl başarabiliyorsun bunu? Var mı özel bir sebebi?
İşte, ben de böyle bir başarılı başarılı biriyim.
E, okulda eğitim görüyor mu Deniz?
Yani çok farklı bir şey ya. Çok farklı bir şey. Sen belgesel falan izle ha, bak. Harbi diyorum. Ben atayım sana. Şeylerin e, neydi lan onun adı? Antilopların göç hikayesi. <chuckles> Oradan başla. O birinci bölümü iki buçuk saat falan sürüyor onun.
Hayır.
Oradan başla izlemeye. Hayvanlar alemini iyice öğrenirsin.
Aa, Kurtlar Vadisi'nin ikinci özeti çıkmış, bunu da izleyelim. Şey diyeceğim. E, harbi tek bildiğin harita bir Suriye, Türkiye, Tekirdağ, P U B G, Erangel, Miramar.
<chuckles>
<chuckles>
Dünya haritası.
Onları bilir. <laughs> Haritasıyla alakalı bir şey.
Bir de Kıbrıs abi. <chuckles>
<laughs> Bir dakika.
Peki Deniz, dünya yuvarlak mı?
Evet.
Harbi bu Yusuf Güney'in bu muhabbetleri nedir yani? Bu, bu, bu adam, bak bu konuya girmeyeceğim girmeyeceğim diyorum. Bu Yusuf Güney ne anlatıyor? Merak meraktan soruyorum. Bu adam harbiden şimdi açıp Yusuf Güney'in bütün anlattığı hikayeleri çıkartıp YouTube videosu yapıldıysa açıp izleyeceğim. Yani adamın anlattığı şeyler sarıyor amına koyayım bir de ya. Anladın mı? Sarıyor ve devam ediyorsun izlemeye. Sallamaca. Bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi biz o Deniz'le izlersek Deniz ne anlatıyor bu amcıklar geçer. Yapar yani bunu.
Hı hı.
Oy. Bu ne be? Görmedim.
<laughs> Usta erkekler. <laughs> Oha.
yedi yüz elli lira lan.
Bu çok havacı.
Bu Hizbullah'la çok uğraşıyorlar ya. Burası Antarktika işte.
Evet.
<laughs>
Sana bir şey diyeyim, sana yeminler olsun. Bir gün hepsi gelebilir ve lapa lapa kar yağar. Hesabı zorladıkça alev rengi günler. Ürküten
Harbi diyorsun, Bay Tıraş, Bay Tıraş lan.
Sevgilim var mı Oğuz abi? Valla benim sevgilim vardı. Çok sevdiğim bir e, insan vardı ama ondan ayrıldım. Ayrılmak zorunda kaldım.
Bak içim yanıyor, çok özlüyorum. Yemin ediyorum çok özlüyorum. Gerçekten çok özlüyorum. Kim bilir şu an ne yapıyordur, ne ediyordur. Yani içim yanıyor yani. Belki bir gün telefonum çalar. Telefonda sevgilimin sesini duyarım. Bavullarımı topladım. Gittim onun yanına.
Oğuz Çaçı mükemmel adam ya.
Sonra da kapattım kapıyı. Taksiye atladım. Takside de hüngür hüngür ağladım.
Ah lan. Harbi Paul Walker da geçti gitti ya.
Hmm, Rangers gol atıyordu bu arada, kaleci çıkardı.
Oğlum sen çok geriden geliyorsun Emir.
Kaçak gidiyordur kralım.
Yok, kaçak izlemi T R T birde zaten de.
Abi T R T zaten canlı yayınlıyor da.
Ama yok duruyor ya, ben yanında bazen duruyor.
Kanka ben de yandan izliyorum da çok geriden. O bir dakika önce falandı yani, o derece geriden geliyor.
E, ya bu